Bu hafta yenilikçi fikirlerinle fark yarat ama duygusal dengeni koru. Merkür Kova'da. Fikirlerin parlak, iletişim gücün zirvede. Toplantılarda öncü rol al, yaratıcı projeleri savun. Dikkat et, Venüs Oğlak'ta retro 10 Şubat'ta başlıyor. İş ortaklıklarında detayları gözden kaçırma, sözleşmeleri dikkatli oku. Mars Yengeç'te duygusal hassasiyetler ön planda. Partnerinle derin konulara dal, geçmiş yaraları iyileştirme zamanı, tekliler için beklenmedik bir flört, sosyal etkinliklerde göz teması kurmaktan çekinme. Jüpiter Balık'ta beklenmedik bir destek veya miras haberi gelebilir. Ancak harcamalarda aşırı iyimserliğe kapılma. Ay Yengeç transitleri, duygusal yeme eğilimine dikkat. Su tüketimini artır, meditasyonla iç huzurunu koru. Kovaya özel tavsiye. Bu hafta kendine şu soruyu sor. İlerlemek için hangi eski kalıpları bırakmalıyım? Yenilik senin DNA'nda var.